Evet, ben dahil sevgili yaylar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım Haziran ayında biz yayları neler bekliyormuş? 7 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım. Uuu sevgili yaylar, direkt asaların asıyla başladık. Asaların ası da nedir arkadaşlar? Yeni iş, yeni fırsat, yeni olanak, libidomuzun yüksek olacağı bir dönem, hedefe ulaşma, gücüm var der bu kart. Zorluk da olsa zafer senin yanında der. Başka ne diyebiliriz? Dileklerin kabul olmasını sembolize eder. Ve bu karttaki mottomuzun şey olması lazım bu dönemde. Hemen başlıyorum. Yani aklımıza bir fikir geldiyse ya olur mu, yapabilir miyim, edebilir miyim demeden direkt şey yapmamız lazım. Hemen başlamamız, adım atmamız lazım veya hiç değilse yani bir plan program çıkartmamız lazım bu konuyla alakalı. Aynı zamanda yeni bir ilişkiyi sembolize eder ve bazı yaylar içinde ne diyebiliriz? Ne deniyordu ona? Aşk ilişkisi değil de cinselliğe dayalı bir ilişkinin var olabileceğini veya var olan ilişkimizin aslında aşka, sevgiye değil de cinselliğe dayalı olduğunun farkına varacağımız bir dönemi sembolize eder aynı zamanda bu kart. Hadi bakalım ikinci kartımız. Kılıçların dokuzusu. Kılıçların dokuzusu da der ki bu dönem işte birazcık stresli bir dönem geçirebiliriz. Zor ve çok çalışmadan dolayı ve bu dönem göğüs, boyun ve baş bölgelerinde baş bölgesine dikkat etmemizde fayda var. Bu yorgunluğa bağlı olarak kronik bir takım ağrılar hissedebiliriz bu dönemde. Ve ne diyebiliriz? Negatifinde ilişkide metresi sembolize eder. Bu yani siz metres konumunda olabilirsiniz veya partnerinizin bir metresinin olduğunun farkına varabileceğiniz bir dönemi sembolize eder aynı zamanda. Hadi bakalım üçüncü kartımız. Acayip yandım ya güneş altında. Tılsımların şövalyesi. Tılsımların şövalyesi de nedir? Verimlilik, çalışkanlık. Bu dönem inanılmaz derecede verimli ve çalışkan olacağımız bir dönem ve çok çalışacağımız bir dönem. O yüzden aynı zamanda kart uyarır, der ki çok çalışacaksın bak bu dönem verimli de olacak ama birazcık kronik yorgunluk hissedebilirsin. Uykunu almaya dikkat et bu dönemde der.
Ve eğer bu dönem kısa süreli yatırımlar hakkında düşünüyorsak doğru bir zaman olmadığını, bu dönem aslında daha çok uzun süreli yatırımlara yönelmemiz gerektiğini sembolize eder. Veyahut da şöyle de diyebilirim, bu dönem borç vermekten kaçının sevgili yaylar. Çünkü paranızı inanılmaz derecede yavaş bir şekilde geri alırsınız karşı taraftan. Bir takım şeyler için de bayağı böyle kafa patlatacağımız, uzun uzun düşünüp düşüneceğimiz bir dönemi sembolize ediyor. Gelirimizin sabit bir gelir olacağını, yani çok böyle inişli çıkışlı bir grafik çizmeyeceği dönemi sembolize eder aynı zamanda. Karşımızdaki kişinin karakterini entegre edersek ne diyebiliriz? Verimlidir, çalışkandır, sorumluluk almasını bilir, iş takıntılıdır, kariyer takıntılıdır, gayrimenkule yatırım yapmayı sever, yani uzun vadeli yatırımlar yapmayı sever bu kişi. Aynı zamanda da yaşından daha yaşlı gözükür bu kişi sevgili yaylar. Hadi bakalım dördüncü kartımız. Vay, bugün benim için günün kartıydı bu. Bütün gün yanımda dolaştım bu kartla. Kılıçların şövalyesi. Kılıçların şövalyesi de aklı duygularının önünde der. Ve bu dönem eğer gerçek disiplin anlamında bir şeyler yapmak istiyorsanız hayatınızla alakalı, işte ne bileyim bir spor disiplini içine girmek istiyorsunuzdur veyahut işte herhangi bir konuda tam zamanı arkadaşlar, mesela işte kendinize bir hedef koyarsınız, dersiniz ki ben yatmadan önce her akşam 10 sayfa kitap okuyacağım veyahut işte haftanın 4 günü düzenli olarak spor yapacağım veyahut diyet yapacağım gibi veyahut spora başlıyorum. Yani hangi disipline girmek istiyorsanız veya ders çalışacağım gibi. Yani örnekler çoğaltılabilir. Açık sözlü olacağımız bir dönem, fakat çok fazla açık sözlü olacağımız bir dönem. O yüzden de karşımızdaki kişinin, sevdiklerimizin kalbini kırabiliriz bu dönem. O yüzden de konuştuklarımıza birazcık dikkat etmemizde fayda var. Özellikle sevdiklerimizle. Bu dönem telefonla çok fazla işimizin olacağı bir dönem. Aynı zamanda da ilişkisi olmayan yaylar için de çok fazla böyle hani ilişki için lap diye atlayayım bir modda olmayacağımız bir dönemi sembolize eder. Öncelik olarak ilişkideki ortak noktalara bakacağımız bir dönemi sembolize eder. Karşımızdaki kişiye entegre edersek kılıçların kralı 35 artı. Aklı duygularının önündedir, disiplinlidir. Düşünen mesleklerle daha çok muhatap olur. Yani bu işlerle meşguldür. Telefondan çok işi vardır. Ve ilişki için hiçbir zaman acele etmez. İlişki için ortak noktaları arar. Hadi bakalım 4, 5. kartımız bizler için.
Bir de tılsımları nasıl mı? Diyor ki evren yardımı geldi. Pozitiflik, fırsat, refah, yeni yeni fırsatlar, şanslı bir dönemi sembolize eder bizler için ve aile tarafından da maddi anlamda bir destek görebileceğimizi bu dönem sembolize eder ve bir de negatifinde çıkar ilişkisini sembolize eder. Bu işle alakalı çıkar ilişkisi olabilir veya aşkla alakalı bir çıkar ilişkisi de olabilir arkadaşlar. Şimdi kartıdır. Sağlığın iyi olduğu dönemi, üzerimizde ufak tefek kırgınlıklar da varsa bunların çok çabuk iyileşeceğini sembolize eder bu kart. Fakat der ki güzel para kazanabilirsin, bu potansiyel var fakat saçma sapan para harcayabilirsin der negatifinde. 3, 5. 6. kartımız Aziz kartı. Aziz kartı da Mayıs ayını sembolize eder Kabala'da. Sevgili yaylar, bu dönem sözümüzün çok daha fazla geçeceği bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda da bu dönem şöyle söyleyeyim. Bu kart aslında şey konusunda uyarır bizi. Yediğine içtiğine bu dönem dikkat et sevgili yay. Çünkü fiziksel olarak aktif olmayacağım bir dönemi sembolize ediyor diyor bu kart. Ayrıca da ekstradan koleksiyon ve antika ile uğraşan arkadaşlar için çok iyi bir karttır. Bu dönem çok iyi parçalar bulabilirsiniz. 3, 6. Evet, son kartımız biz yaylar için. Parayla alakalı hep böyle güzel bir takım olaylar bizleri bekliyor. Çoğunluk çünkü hep olanak ve para üstüne çıktı. Yani kupa çıkmadı bile diyebiliriz. Tılsımların kralı. Tılsımların kralı zaten bolluk, refah ve huzuru sembolize eder. Pratik olacağımız bir dönem, duygusal olacağımız bir dönem, hoşgörülü olacağımız bir dönem. Fakat o ayarı çok iyi tutturmamız gereken bir dönem. Çünkü çok da hoşgörülü olursak ne olur? Kullanılabiliriz farkında olmadan. Ne diyebiliriz? Bu dönem birazcık böyle dik kafalı olabiliriz. Hayır benim doğrum, kendi doğrumu biliyorum gibilerinden. Temas seveceğimiz bir dönem. Bu dönem böyle incik cincik sevdiğimiz insanı böyle mıncık mıncık edeceğimiz bir dönemi sembolize eder aynı zamanda. Ne diyebiliriz? Karşımızdaki kişinin karakterini edersek bolluk refah içindedir. Para olarak iyi bir şeydedir zaten. Maddi olarak iyi bir noktadadır. Çok pratiktir, kariyercidir, duygusaldır, hoşgörülüdür fakat Birazcık tutumlu demeyelim, cimri demeyelim de tutumludur. Bir de temas sever. Çoğunlukla inşaat, mühendislik bu gibi mesleklerle uğraşır bu kişiler. Ayrıca doğayı sever ve koleksiyonculuk yapanları da vardır. 3, 6, 7. Evet, ben dahil sevgili yaylar. Bizler için valla ben gayet memnunum açılımdan. Bizler için Haziran ayı tarot yorumum böyleydi. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta değil ya, ay. Mükemmel bir ay geçirmemiz dileğiyle. Hoşça kalın.